Bir dakika. Evet Abdurrahman kardeşim.
Evet abi.
Tanıtalım inşallah.
Şunlar nevresimli battaniye çeşitleri. Şundakiler de nevresim takımları. Böyle Klasi'nin ve Belinda'nın. Şunlar kampanya yatak örtüleri var Klasi'nin. Şu tarz bambu yorganlar var ve battaniyeler var. Şöyle yatak örtü çeşitlerim var. Ve şöyle kampanya pike takımları. Şu tarz pike takımlarım var. Kampanyalı malları.
Yataklarını görelim.
Evet.
Çok güzel.
Şu tarz bunlar kampanya ürünlerimiz hepsi Sultan'ın Fransız pike takımısı. Sizin orada görmüş olduğunuz pike yatak örtüsü. İsterseniz şöyle bornoz takımları çeşitlerimiz var. 175 liradan başlayan fiyatlarla. Kampanya ürünlerimiz yani.
Verse 100 lira çıkar, ben çeker yani. Tamam.
Şu tarz masa örtülerimiz var. Nevresimli battaniyelerin renkleri var. Şu tarz lisanslı ürünlerim var. Nevresim çocuk yani nevresimleri satılıyor. Şu tarz 7 parçalı pikelerim var. Yani şöyle. Şu tarz 7 parçalı ürünlerim. Havlu, yastık çeşitlerimiz hepsi var. Çeyizle ilgili her şey. Havlu çeşitlerim. Havlu takımı, bornoz takımları çeşitlerimiz hepsi kampanyalılar ve çocuk yatak örtüleri kampanyalı.
Evet, yine burada yastıklarımız var.
Yastık ürünlerimiz 12,5 liradan başlayan fiyatlarla 30 liraya kadar yastık çeşitlerimiz var.
Evet, sevgili seyircilerimiz, şu anda Bursa Pasajı gerçekten çarşımızda en böyle çeşidi olan, çeyizi olan güzel bir yer. Gördüğünüz gibi. Evet, Bursa çarşısında yok yok. Yani Bursa çeyizlerimiz gerçekten burada hem uygun fiyat ve kaliteyle en güzel bir şekilde sizlere sunuluyor sevgili dostlarımız. Evet, Abdurrahman kardeşim de bizlere sağ olsun destek veriyor. Ben çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Abdurrahman kardeşime.
Rica ederim. Rica ederim. Rica ederim abi.
Eyvallah, sağ ol. Evet, çekimlerimize devam ediyoruz. Yine aynı zamanda burada pamuklarımız var.
Evet, şu tarz metrelik yorgan için ve yatak örtüsü için elyaflarımız var. Şu tarz seccadelik elyaflar var.
Evet.
Boncuk silikonlar var. Şu tarz kampanya yastık kılıflarımız var.
Çok güzel.
Yani hem iç astarlara ve satıyoruz kampanya ürünleri yastıkları. 12,5 liradan başlayan fiyatlarla 30 liraya kadar yastık çeşitlerimiz var. Şu tarz silikon çeşitlerim var.
Şu tarz 12 liradan 16 lira, 18 lira diye gidiyor çeşitler.
Çok güzel.
Kalitesine göre gidiyor.
Maşallah.
Şu tarz pike takımlarımız var, günlük ve çeyizlikler. Şunlardan yardımcı olabiliriz. Şöyle tek havlularımız var. Tanesi 15 liradan başlayan fiyatlarla. Şöyle pike günlük pike takımlarımız ve nevresim takımlarımız var. Uyku setlerim ve koltuk örtülerim şu anda hepsi kampanyada ürünlerimiz.
Evet. Patronunuzun ismi neydi?
Ergin Mutlu. Firma sahibi.
Ergin Mutlu. Evet. Firmanın sahibi Ergin Mutlu Bey.
Evet.
Getir mikrofonu kendisine. Sevgili dostumuz Ergin Bey, Ergin Mutlu Bey, merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz inşallah.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Gerçekten Bursa'da inanılmazı başarmışsınız. Bursa'da Bursa borsasını havluda gerçekten geniş çeşitleriyle çok büyük bir yelpazeyle burada hizmet veriyorsunuz. Hem çeyizde hem havluda. Sizleri tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet. Ürünleri bir de sizler tanıtın inşallah. Şuradan baştan başlayalım.
Biz Klasi'nin Bursa bayisiyiz.
Evet. Hangi firmanın?
Klasi.
Klasik.
Evet.
Aran Tekstil.
Evet. Şuradan bornozlardan başlayalım veya şuradan.
Bornoz takımlarımız, çeşitimiz çok. Fiesta,
Evet.
Belinda, Arliva, hemen hemen tüm markalar mevcut. Uyku setlerimiz var.
Kleis.
Koltuk örtülerimiz var. Oturma gruplarımız var.
Evet.
Pike takımlarımız. Nevresim takımı çeşitlerimiz. Yani kısaca perde hariç ev tekstiliyle her şey mevcut.
Evet. Gerçekten ürünleriniz çok çeşitli gerçekten.
Yani yorgan çeşitlerimiz var.
Evet.
King size battal yorganlarımız var.
Merinos var.
Merinos var, Klasi var.
Klasi, Merinos. Evet. Klasi'nin bir sürü hakikaten.
Klasi'nin tüm çeşitlerini bulabilirler bizde.
Mesela bunlar nedir?
O şu an çektikleriniz nevresim takımı.
Nevresim takımı.
Evet.
Klasi'nin nevresim takımları.
Onlarda yaklaşık 150 tane desen var.
Değil mi?
Evet.
Evet, görüyorsunuz sevgili seyircilerimiz, 150 tane deseni olan klasik nevresimin şu anda sizlere değişik renkteki modellerdeki
Şu an çekim yaptıklarınız pike takımları.
pike takımları.
Onlar Maya pike takımları.
Evet.
Sezon sonu indirimde. Fiyatlar uygun.
Fiyat isterseniz söyleyebilirsiniz de.
Fiyatlarımız şu an pike takımlarında 100 lira.
Çok güzel. Evet, görüyorsunuz çeşit çeşit sevgili seyircilerimiz.
Klasiler farklı.
Evet.
Onların çift kişilikleri, tek kişilikleri sezon sonu 180 lira, 150 lira.
Evet, yorganlarımız var. Aynı zamanda klasik yorganlarımız var. Çift kişilik, tek kişilik değil mi?
Çift kişilik, tek kişilik mevcut.
Evet. Ergün Mutlu'nun yeri Gerçekten çeşitlerimiz gayet böyle güzel.
Yine müşterilerimizi çekebilirsiniz. Alışveriş yaptılar, gidiyorlar. Güle güle kardeşim.
Evet. Teşekkürler. Sağ olun. Allah bereket versin. Güle güle selametle. Eyvallah. Evet. Gördüğünüz gibi
Yine Klasi'nin battaniyeli nevresim takımları.
battaniyeli nevresim takımı.
Kampanyalı ürün.
Çok güzel. Tebrik ediyorum.
Fiyat 330 lira.
Çok güzel. Tebrikler.
Bebe grubumuz var.
Evet.
Şu tarafta.
Evet. Bebek gruplarımız da gerçekten klasik.
Bebe uyku seti, bebe nevresim takımı, bebe battaniye, bebe yorgan, bebe yastık. Yani bebe ile ilgili ev tekstili ilgili her şey.
Yok yok. Her şey var. Yine bunlar.
Bunlar nevresim takımı.
Evet.
Yine şurada yorgan çeşitlerimiz var. Böyle battal boy nevresim takımı, battal boy yorgan 2.35'e 2.55.
Evet. Yorgan çeşitlerimiz var.
Yine çift kişilik yorganlarımız var. 2'ye 2.20. Tek kişiliklerimiz var 160'a 2.20.
Çok güzel. Güzel. Çok güzel.
Battaniye çeşitlerimiz var.
Evet sevgili dostlarımız, çekime devam ediyoruz. Ergin Bey ile beraber Ergin Mutlu Çeyiz diyoruz.
Evet.
Hakikaten geniş yelpazesi olan, çeşitleri olan, battaniyeleri olan görüyorsunuz sevgili seyircilerimiz. Hakikaten burası.
Oraya böyle alalım.
Evet. Burada bol çeşitleri olan ve de burada
Akrilik battaniye çeşitlerimiz var.
evet.
%90 akrilik, %5 pamuk, %5 polyester.
Çok güzel. Maşallah. Tebrik ederim. Valla 10 numara. Battaniyeler.
Saklama kaplarımız var.
Evet, saklama kaplarımız.
3 boy.
3 boy çok güzel.
Yine içeride yatak örtüsü çeşitlerimiz var.
Evet. Evet. Mutlu Çeyiz'de yok yok.
Evet sevgili kardeşim, size de çok teşekkür ediyorum.
Hakikaten. Evet. Gerçekten çok güzel yelpazesi var. Birkaç tane burada dükkanı var aynı zamanda.
Pike takımı çeşitlerimiz mevcut.
Evet.
7 parça, 10 parça. Yine
Süper. Gerçekten muhteşem.
çocuk grubu nevresimlerimiz. Kız, erkek, yetişkin.
Fark etmiyor. Evet, gördüğünüz gibi burada çok güzel aynı zamanda yatak örtülerimiz var. Gerçekten.
Bornoz takımı.
Pike takımlarını görüyorsunuz sevgili.
Bunlar yatak örtüsü şu an çekim yaptıklarımız.
Yatak örtüsü. Evet, yatak örtülerimiz gerçekten muhteşem.
Evet.
Hakikaten çok güzel yatak örtülerimiz. Dehşet diyebilirim yani. Yine bornoz çeşitimiz var. Yine görüyorsunuz. Aynı zamanda evet. Bornoz çeşitlerimiz de gayet böyle güzel.
Sevgili seyircilerimiz, görüyorsunuz yorgan ve bornoz çeşitlerimiz muhteşem gerçekten. Evet. Mutlu Çeyiz'de çeşit bol, model bol, renk bol, gerçekten fiyat uygun aynı zamanda.
Fiyat uygun.
Zaten bu işi Bursa'daki borsası Mutlu Çeyiz'de. Gerçekten öyle. Hakikaten burada aynı zamanda yorganlarımız, çeşit çeşit yorganlarımız var.
Pamuk saten nevresim grupları.
Evet. Yine pamuk seten nevresim grupları aynı zamanda görüyorsunuz sevgili dostlarımız.
Nevresim.
Evet. Buradan size bir örnek göstermiş olalım. Evet. Satenlerimiz böyle güzel aynı zamanda açalım.
Şöyle bir tane açalım. %100 pamuk saten nevresim takımı.
Çok güzel. Görüntü muhteşem. 10 numara. Gerçekten.
En az 70-80 tane desenimiz var.
Değil mi?
Evet.
Çok güzel. Evet. Çok güzel. Şunlar nelerdi?
Onlar salon takımı.
Salon.
5 parça ve 16 parça olarak.
Evet.
Renklerimiz, desenlerimiz mevcut.
Çok güzel. Çok güzel.
Yani kısaca ev tekstili olarak her şey.
Anladım. Abdurrahman'ı çekeyim dedim ama Abdurrahman kaçtı. Bu güzelliği çekelim. Abdurrahman'cığım merhaba, nasılsın?
Ya sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Maşallah Mutlu Çeyiz'i en güzel bir şekilde tanıtıyorsun.
Evet.
Seni tebrik ediyorum. Maşallah.
Teşekkür ederim abi.
Hakikaten Ergin Bey'in yanında böyle muhteşem bir şekilde yardımcı oluyorsun.
6 senedir beraber çalışıyoruz.
Ergin Bey'i çok seviyorsun anladığım kadarıyla gerçekten.
Evet, evet.
Sizleri tebrik ediyoruz gerçekten.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ürünleriniz çok güzel. Yani inanılmaz derecede çeşit yapmışsınız. Sizleri kutluyoruz. Aynı zamanda müşterilerinize en güzel bir şekilde, en kalitesini, en uygun bir şekilde
Yardımcı oluyoruz. Yardımcı olmaya kalkıyoruz.
sunuyorsunuz. Sizleri tebrik ediyoruz gerçekten.
Çok teşekkür ederiz. Aynı pasajın içerisinde 6 tane dükkanımız var.
Çok teşekkürler. Şimdi seninle bir röportaj yapıyorum. Kapatıyorum inşallah.
Evet sevgili dostlarımız, Bursa'dayız. Bursa'da Borsa Pasajı'ndayız. Gerçekten sizlere inanılmaz çeşitleri olan Ergin Mutlu Çeyiz'in şu anda mağazasındayız ve de Ergin Mutlu kardeşimle beraberiz. Sevgili dostumuz merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Sizleri tanıdığıma çok mutlu oldum gerçekten.
Biz de öyle.
Eyvallah. Sağ olun güzel insan. Hakikaten bu çeyiz konusunda inanılmaz derece çeşitleri olan bir firmasınız aynı zamanda. Mutlu Çeyiz olarak sizleri kutluyoruz ve de aynı zamanda hem kaliteyi hem de çeşidi hem de modelleri hem de uygun fiyatı en güzel bir şekilde müşterilerinize sunuyorsunuz. Bundan dolayı da sizleri gerçekten kutluyorum ve de teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet.
30 senedir bu işi yapıyoruz. Yani müşterinin memnuniyeti bizim memnuniyetimiz.
Vallahi maşallah ya.
Öncelik müşterinin memnuniyetidir.
Hakikaten onu gördüm, gerçekten gördüm.
Aynen.
Güzel gönlünüz, böyle sakin, böyle esnaflığınıza hakikaten takdire şayan bir tabiatınız var, kişiliğiniz var, karakteriniz var. Sizleri gerçekten ticari hayatında başarılar diliyorum.
Çok teşekkür
Allah her daim yar ve yardımcınız olsun. Yine Mutlu Çeyiz olarak sizlere en güzel günler, en güzel aynı zamanda ticari hayatınıza başarılar dileyerek bu işi daha uzun bir zaman yapmanızı Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum ve de sizleri kutluyorum gerçekten.
Teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim güzel insan.
Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum sizleri tanıdığım için ve de ne diyoruz en son? Gerçekten sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her zaman nerede kalın diyoruz?
Borsa pasajında kalın.
Ve de Mutlu Çeyiz'de kalın diyoruz. Saygılarımla, sevgilerimle. Eyvallah. Evet sevgili dostlarımız, şu anda Mutlu İpek Çeyiz'i sizlere tanıttık. Gerçekten çok çeşit ürünleri olan Mutlu Çeyiz'in aynı zamanda toptan ve parakende de gerçekten çok güzel Ergin Mutlu Bey gerçekten inanılmazı başarmış ve de Borsa Pasajı No 20 21 22 Osman Gazi Bursa'da 0224 225 08 15'ten ulaşabilirsiniz. Yine Facebook Mutlu İpek Çeyiz olarak da kendisine aynı zamanda ulaşabilirsiniz. Mutlu İpek Çeyiz'e sizleri bekliyoruz. Her daim nerede kalın diyoruz. Mutlu İpek Çeyiz Ergin Mutlu'da kalın ve de telefon numarasını veriyorum. 0532 482 12 63'ten kendisine ulaşabilirsiniz. Ben Ergin Mutlu Bey'e en derin sevgi, saygı ve selamlarımı sunuyorum. Her zaman nerede kalın diyoruz? Mutlu Çeyiz'de kalın diyoruz sevgili dostlarımız.